Şimdi Kadir Gecesi Ramazan ayının hangi gecesi? Mesele bu. Biz millet olarak, Müslümanlar olarak ve bütün ümmet olarak Kadir Gecesi'ni Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi idrak ediyoruz. Öyle yapıyor muyuz? Niye şu gece diyoruz derseniz, bu konuda ulema, sülaha, madem bu kadar önemli bir gece, bu geceyi kesinlikle kaçırmamak için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de artık ne yapmış? Cepheyi iyice daraltmış. Son on diyor. Son onun teklerinde diyor. Ve ulema, sülaha ne yapmışlardır? Kadir Gecesi acaba hangi gecedir diye çok kafa yormuşlar. Ve baktılar Kadir Suresinde kaç tane Kadir Gecesi geçiyor? Şimdi benle beraber sayalım. Bismillah. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Bir. Ve ma edrake ma leyletül kadr. İki. Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Üç tane demek Leyletül Kadr ifadesi geçiyor. Şimdi bunları aldılar. Dediler ki burada Leyletül Kadr derken kaç tane harf var? Sayalım mı beraber? Peki. Leyletül Kadr derken lam, ley derken ye, Leyletül derken bir lam daha var mı? Var. Leyletül derken T, etti mi dört? Leyletül Kadr derken el Kadri, orada bir elif var. Beş. El Kadri derken lam var, kaf var, dal var, R var. Kaç oldu? Dokuz ya. Şimdi bir tanesinde kaç varmış? Dokuz harf. Peki üç tane olduğuna göre üç kere dokuz kaç yapıyordu? üç kere dokuz yirmi yedi. Diyorlar ki şimdi her harf bir geceye tekabül eder. Madem yirmi yedi tane harf var, madem Resulullah son ondaki teklerde arayın buyurdu, öyleyse o tek yedidir, yani yirmi yedinci gecedir diyorlar ve o gecede yoğunlaşıyorlar. Ulemadan bazı da gene bakıyor, kelimeleri sayıyor. Kadir Suresinde otuz tane kelime var. Diyorlar ki her bir kelime bir güne dalalet ediyor, bir geceye dalalet ediyorsa. Şimdi geldi. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam. Selamun hiye. Selamun o gece, hiye o gece selam gecesi, emniyet gecesi, o gece emin bir gece. Ha oradaki hiye nereye raci? Kadir gecesine. Hiye o kelimede bakıyorlar yirmi yedinci kelimeye denk geliyor. Her kelime bir geceye dalalet ediyorsa yirmi yedinci kelime Kadir Gecesi'ne raci olan zamir, öyleyse Kadir Gecesi yirmi yedinci gecedir diyorlar kıymetli kardeşlerim.